Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle uygulama geliştirirken alabileceğimiz hataların ne olduğuna ve bu hataları nasıl çözebileceğimizi inceleyeceğiz. Şu an ekranımda gördüğünüz kod bloğu farklı türde hatalar içeriyor. Adım adım aldığımız hatanın türüne göre gereken düzeltmeleri yaparak ilerleyeceğiz. Uygulamaya genel olarak baktığımızda farklı türde değişkenler tanımladığımızı görebiliyoruz. Ekrana yaz adında bir prosedürümüz var. Bu prosedürün içerisinde yine farklı kondisyonlar yer alıyor. Onları düzeltmemiz gerekecek. Aşağıya doğru indiğimde form ve butonların tanımlandığı, yani nesnelerin tanımlandığı yerde ise ilk bakışta yine göze çarpan bazı hatalar olduğunu söyleyebilirim. Yine onları da sırayla düzelteceğiz. Şimdi ilk olarak programımızı kaydedelim. Çalıştırarak başlayalım. İlk hata mesajından sonra nasıl bir yol izleyeceğimize beraber bakalım. New Project ismini verdiğim projeme tıklıyorum ve çalıştırıyorum. Ve karşımıza farklı bir ekran geldi. Yazmış olduğumuz uygulama çalışmadığında karşımıza ekranda gördüğünüz konsol ekranı çıkacaktır. Konsol ekranı açıldığında aslında bizi yazmış olduğumuz satırlar karşılıyor. Kodun alt kısmına doğru ilerlediğimizde ise almış olduğumuz hatanın detaylarını görebiliyoruz. Burada hatanın türü, ki şu anda bir sintaks hatamız var ve hatanın hangi satırda yer aldığını, yani konumunu görüntüleyebiliyoruz. O da source position kısmında. Şu anda üçüncü satırda bir sintaks hatamız var. Gelip bunu düzelterek başlayalım. Üçüncü satıra geldiğimde burada değişken ismini tanımlarken, değişken adını tanımlarken buton iki kısmında bir hata söz konusu. Özel karakterler ya da boşluk karakteri ya da Türkçe ifadeler kullanamıyoruz değişken ismini tanımlarken. O yüzden burada boşluk karakterini sildiğimde şu anda hatamızı gidermiş olduğumuzu söyleyebiliriz. Programımı tekrardan kaydediyorum. Projemi tekrardan çalıştırdığımda karşımıza yine bir konsol ekranı geldi. Aşağıya doğru indiğimde bu sefer on üçüncü satırda bir sintaks hatasıyla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Geldim on üçüncü satıra. Gördüğünüz gibi bir if komutu kullanılmış ve if içerisinde bir koşul belirtmişiz. Koşulu belirtirken burada iki tane tanımlamış olduğumuz değişkeni birbirine eşitleme durumunu ele almışız. Koşul içerisinde eşitlik durumunu ele aldığımızda kullanmamız gereken operatör tek eşittir değil de şu şekilde iki eşittir olarak tanımlanması gerekiyor. Burada bu detayı düzelttikten sonra tekrardan projemi kaydedebilirim. Kodumu tekrardan çalıştırdığımda bu sefer on dokuzuncu satırda bir sintaks hatasıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Hemen on dokuzuncu satıra geldiğimde ise Dikkati çeken detay, bir kullanıcı etkileşim fonksiyonunda bu türde bir string ifadeyi ekrana yazdırmak istediğimizde kullanmamız gereken çift tırnak değil de şu şekilde tek tırnak işareti olması gerektiğini söyleyebiliriz. Burada Clomosy'nin içerisinde kullandığımız gibi bir kullanımda bulunmamız gerekiyor. Şimdi şu anda bulunmuş olduğumuz satıra baktığımızda bir prosedürün içerisinde çalıştığını görebiliyoruz. Ekrana yaz isminde bir prosedürümüz var. Yine bunun içerisinde lokal olarak tanımlanmış bazı türde değişkenler var. Sayı bir ve sayı iki ismini verdiğimiz değişkenlerimize birer sayı ataması yapmışız. Ve ardından sayı birin sayı ikiye eşit olması durumunda Clomosy mesajını vermesini istiyoruz. Bu eşitlik söz konusu değilse else tarafında farklı bir kod bloğu çalışıyor. Burada yine bazı detaylar göze çarpıyor. Burada string ve integer ifadeyi aynı satırda kullanmamız gerektiği durumlarda muhakkak bir değişken dönüşümü komutuna ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden burada integer ifademi string'e benzetebilmek, dönüştürebilmek için integer to string kısaltması olan int to str içerisinde kullanarak buradaki hatayı da gideriyorum. Aynı durum aşağıdaki satırlarda da mevcut. Bir string ifadeyi yine integer'a eşitlememiz gerektiğinde bunları birbirine dönüştürmemiz gerekiyor. Geldim, integer to string içerisinde sayı birimi yazıyorum. Aynı durumu aşağıdaki satırda sayı iki değişkeni içerisinde de düzeltmem gerekiyor. Bir alt satıra geldiğimde bu sefer label bir adını verdiğimiz label'ımızın text'ini sayı bir ve sayı iki olarak değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. Ama burada zaten bir değişken dönüşüm komutu kullanarak metin bir ve metin ikiyi string ifadeye çevirdiğimiz için yine burada metin bir ve metin ikinin yan yana yazılması için, yani dört ve iki değişkenlerin yan yana yazılması için text içerisinde bu atamayı gerçekleştirmemiz bizim için yeterli olacaktır. Şu anda göze çarpan ilk detayları düzelttikten sonra projemi tekrardan kaydediyorum ve New Project ismini verdiğim projemi çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda karşıma konsol ekranında bu sefer yirmi altıncı satırda bir sintaks hatamın olduğunu söylüyor. yirmi altıncı satıra hemen gelelim. yirmi altıncı satırda burada bir süslü parantez bizi karşılıyor. Bu süslü parantez aslına baktığımızda şu anda hem yirmi altıncı satırda hem de yirmi yedinci satırda yer alıyor. Bunlardan bir tanesinin aslında fazla kullanıldığını şu an için, e, görebiliyoruz. Burada yirmi altıncı satırda süslü paranteze tıkladığımda prosedürün içerisindeki kod bloğunun başlangıcını, yine koşulun içerisinde kod bloğu başlangıcı olduğunu görebiliyorum. Else tarafında da bir kod bloğu başlangıcı ve bitişi yer alıyor. O yüzden burada yirmi altı ya da yirmi yedinci satırdakilerden biri fark etmez. Bir tanesini silerek hatamızı gideriyoruz. Projemi tekrardan kaydediyorum.
Ve farklı bir hata türümü ve farklı bir hata türümüzle hemen devam edelim. Bu sefer aşağıya doğru indiğimizde yine yirmi altıncı satırda bir problem olduğunu söylüyor bize aslında. yirmi altıncı satırdaki problemi gidermiş gibi görünsek de burada koşulların kullanımındaki hiyerarşik bir problem gözümüze çarpıyor. Şimdi ilk taraf, ilk satırda, koşulumuzun ilk satırında if tarafında bir, e, koşul belirttik. Ardından else tarafında bu koşulun gerçekleşmediği senaryoda çalışacak kod bloğunu yazdık. Ama hemen sonrasında else if diyerek yine farklı bir koşul belirtebileceğimiz komut kullanmışız. Buradaki hiyerarşide if'ten sonra n tane else if kullanarak koşulları belirtip en son kısımda else'de yukarıda belirttiğimiz koşulların hiçbirinin gerçekleşmesi durumunda, gerçekleşmemesi durumunda çalışacak bir kod bloğu belirtebiliyoruz. O yüzden if, else if, else şeklinde gitmesi gerekirken burada else tarafının şu an için hatalı olduğunu söyleyebiliriz ve bunu da silerek devam ediyoruz. Yine projemi kaydediyorum. Bu sefer karşımıza çıkan hata kırk beşinci satırda yer alıyor ve yine bir sintaks hatası olarak geliyor. kırk beşinci satıra doğru yavaşça indiğimde buradaki hatamız görmüş olduğunuz gibi nesnelerden sonra tanımladığımız bir prosedürden kaynaklı. Aslında şuradaki prosedürümüzü direkt kesip ekrana yaz prosedüründen hemen sonra yapıştırmamız bizim için bu hatamızı da gidermemize yardımcı olacaktır. Bunu da yine kaydettim. Projemi çalıştırdığımda yine bir konsol ekranı karşımıza geldi ve bu sefer diğerlerinden farklı türde bir hatayla karşılaştık. Olmayan buton ismini verdiğimiz bir, e, tanımlama, bilinmeyen bir tanımlama olduğunu söylüyor. E, ve bunun otuz dördüncü satırda yer aldığını bize gösteriyor. Şimdi gelelim otuz dördüncü satıra bir bakalım. otuz dördüncü satıra geldiğimde olmayan buton eşittir myform nokta add new pro button diyerek aslında form üzerine bir buton eklemeye çalışıyorum. Fakat şu anda yukarıda tanımlamış olduğum değişken ve nesnelere baktığımda aşağıda tanımlamış ve oluşturmak üzere olduğumuz nesnemizin yer almadığını görüyoruz. Burada yer almadığı için şu anda burada olmayan buton ismini verdiğim butonumu formun üzerine eklememe gerek olmadığı için direkt siliyorum ve projemi tekrardan kaydediyorum.
Tekrardan çalıştırdığımda yine farklı bir hata ile karşı karşıya geleceğiz. Karşımıza gelen ekranda aşağıya doğru indiğimde bu sefer otuz altıncı satırda form adını verdiğimiz bilinmeyen bir değişken ya da deklarasyon olduğunu söylüyor. Şimdi hemen gelip baktığımda ilgili satıra, otuz altıncı satıra buton üç ismini verdiğimiz bir butonumuz var. Yukarıda değişken olarak tanımlamışız. Bunda bir problem yok. Bunu formun üzerine eklemek istediğimizde Add New Pro Button metodunu kullanıyoruz. Add New Pro Button metodunu seçtiğimizde ise aşağıdan listeden seçtiğimizde standart bir şablon çıkarıyor bize. Bu şablonu muhakkak kendi eklemek istediğimiz duruma göre özelleştirmemiz gerekiyor. Örneğin bir formun üzerine değil de MyForm adını verdiğim formun üzerine eklemek istiyorum. Yine içerisinde kullanacağım komponentin adı button üç olarak belirtiyorum. Ve burada e, üstünde yazacak ifadeyi text'i yazmam gerekiyor. Ona da şimdilik gelip test adını verdiğim bir e, metin yazsın istiyorum. Ardından projemi tekrardan kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda aşağıya doğru indiğimde bu sefer otuz dokuzuncu satırda nesne oluştururken parametre sayısına dikkat etmediğimiz için bir hatayla karşılaşıyoruz. Hemen kapattım. otuz dokuzuncu satıra geldiğimde bir formun üzerine bir label eklemek istiyorum. Label eklerken kullanmamız gereken üç tane parametre var. Ama burada şu anda halihazırda iki parametre görünüyor. Gelip üçüncü parametremi de şu şekilde label'ın üzerinde yazacak test, text olarak belirtiyorum. Ve burada boşluk karakteri kullanarak herhangi bir isim, e, metin gözükmesini istiyorum. Ama üçüncü parametreyi de atamış oluyorum. Ardından tekrardan projemi kaydettim. Geldim. New Project ismini verdiğim projemi çalıştırdım. Artık sona doğru yaklaşırken bu sefer de otuz beşinci satıra baktığımızda bir runtime hatası karşılıyor. Şimdi burada kapatalım. otuz beşinci satıra baktığımızda formun üzerine bir event eklemek istediğimizi görüyoruz. Ama burada şöyle bir detay var. Event'i eklemeden önce butonu muhakkak oluşturmamız gerekiyor. Butonu bir alt satırda oluşturduğumuz için program bize bir yürütme hatası veriyor. O yüzden şuradaki event atamasını şimdilik kaldırıyorum. Butonumuzu oluşturduktan sonra aşağıda bir event belirtip tetiklenecek bir olayı ve olayın neyi tetikleyeceğini de belirtmiş oluyoruz. Projemi tekrardan kaydediyorum. Ve tekrardan çalıştırdığımda artık hatalarımızın giderildiğini ve projemizin başarıyla çalıştığını görebiliyoruz. Ama bir butonu ve label'ı test edelim. Test adını verdiğimiz bir butonumuz var. Üzerine tıkladığımda If tarafında belirtmiş olduğumuz koşula istinaden sayılar birbirine eşit olmadığı için else tarafındaki kod bloğumuz devreye giriyor ve merhaba dünya şeklinde bir mesaj veriyor. Tamam butonuna bastım. Ardından aşağıdaki satırdaki show mesajımız çalışıyor. Ben yirmi yaşındayım mesajını veriyor ve sonrasında da yukarıda sol üst köşede bulunan label'ımızın üzerine sayılarımızı ekliyor. Onu da şuradaki metin bir artı metin iki text'inin e, label'ın üzerinde yazan text'ten aldığını söyleyebiliriz. Hatasız geçiş adını verdiğim butona tıkladığımda da yukarıda tanımlamış olduğum Selected Unit adını verdiğim yönetimin çalıştığını söyleyebilirim. Ve böylece alınan hataları incelediğimiz videomuzun da sonuna geliyoruz. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.